Formula 1 dünyada olimpiyatlardan sonra en çok izleyiciye ulaşan spor organizasyonu. Uzun uğraşılar sonunda Türkiye'ye de getirilen yarışların mekanı ise Akfırat beldesi. Toparlandı ve geleceğe umutla bakmaya başladı. Umudun adı Formula'ydı. Formula beldenin üzerine talih kuşu gibi kondu ve kaderini değiştirdi. Fırat ve Tepeören beldelerinin birleşimiyle kurulan Akfırat bugün kaçak yapılaşmaya izin vermemenin meyvelerini topluyor. Beldede bir tek kaçak ev bile yok. Yeşillik içindeki geniş alanlar sadece lüks villa inşasına açıldı.
Söyleyeyim, bu formülayı buraya kim düşünmüşse çok net konuşuyorum, onlara biz belde halkı olarak şükran borcumuz var.
13 bin nüfusa sahip beldenin hareketli nüfusuysa 50 bin. Formula sayesinde 3 ayrı yönden 6'şar şeritli bağlantı yollarına kavuşan beldeyi devlet yatırıma boğdu. İnanılması güç ama Akfırat'ta işsiz tek bir kişi bile yok.
265 kişi biz burada işbaşı yaptırdık insanlara. Çeşitli fabrikalarda veya iş yerlerinde.
Hiç işsiz kalmadı mı Akfırat'ta?
Bizde sıfır şu anda işsizlik.
Beldede işsiz kimsenin bulunmadığı kahvelere bakıldığında da açıkça görülebiliyor. Akfırat Belediye Başkanı Hilmi Yıldız ise Formula 1'in beldelerine yaptığı katkıyı çarpıcı şekilde özetliyor.
Burada bir tane işsiz kişi kalmadı.